Ramazan birçok ritmin değişmesine neden olmaktadır. Bu gerek ruh dünyamızdaki ritim, gerekse de sosyal hayatımızdaki ritim, gerekse de biyolojik bedenimizdeki ritmi etkilemektedir. Bunlar hepsi güzel şeylerdir ama biz bu bir aya 11 ay boyunca hazırlanmadığımız için bir ay içerisinde birçok handikaplarda yaşamaktayız beraberinde. Bunların başında da özellikle bağırsağımızın ritmidir. Bağırsak ritmini tabiri yerindeyse şaşıraraktan ne yapacağını bilememektedir. Gün boyunca aç kalmaya karşı mı adapte olsun veyahut da iftardaki yüklenmelere karşı mı adapte olsun? Buna karşı da bizim yani yapmamız gereken tedbirler vardır. Bağırsaklarımız özellikle alışmadığı bir tempoyla karşı karşıya kaldığı için çoğunlukla kabızlıkla, yani birazcık hareketini azaltma yönünde bir sürece girmektedir. Biz buna müsaade etmememiz lazım. Yani bir kişi yemek yedikten sonra 2 saat, 3 saat sonra büyük tuvaletine çıkamıyorsa bu kişi kesinlikle normal bir bağırsak düzeni taşımamaktadır ve buna destek olunması lazım. Bunun kesinlikle ertesi güne bırakılmaması lazım. Ve buna karşı da alınması gereken en basit veyahut da en tatlı tedbirlerimiz Ramazan içerisinde belki bizim hoşaf ve kompostolarımız gelmektedir. Ve buna da belki de her türlü kompostomuzu sayabiliriz ama özellikle ön plana alacağımız işte üzüm, kuru üzümümüzün kompostosunu, hoşafını ve dut hoşafımızı alırsak hem kanımızın arınmasına hem de bağırsakların hareketine hem de Ramazan'da birazcık yoğun tüketilen gıdalara karşı yani o şeker dengemizin ve bağırsak hareketimizin dengelemesine neden olacağız. Özellikle Ramazan boyunca yoğun bir şekilde şekersiz hoşaf ve kompostoların tüketimini ön plana alaraktan ve bunu belki de bazı şerbetlerle daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz işte reyhan şerbetimizle, meyan kökü şerbetlerimizle destekleyerekten Ramazanımızı tatlı, güzel ve ritmi bozulmamış bir aya dönüştürmek de inşallah size tavsiye ediyorum.